Dizi Bakış kanalından herkese merhaba. Show TV'nin iddialı dizisi Baba, ekranlara merhaba dedi. Usta oyuncu Haluk Bilginer ve Tolga Sarıtaş'ın başrolleri paylaştığı dizi, konu, senaryosu ve oyuncularıyla, ilk bölümde seyirciden tam not aldı. TİAK'ın verilerine göre Baba, total izleyici grubunda, ilk 100 program içerisinde 6. sırada yer aldı. Baba'nın ilk bölümünde Anadolu'daki bir ailenin yapısı çok güzel anlatıldı. Zaten, bir Anadolu Hikayesi sloganıyla başlayan dizide, Ödemiş'te yaşayan Saruhanlı ailesinin, mütevazi hayatı ekrana geldi. Dindar ve otoriter baba rolündeki Haluk Bilginer, her sahnede, oyunculuğunu konuşturdu. Evin reisi Emin Saruhanlı'nın verdiği mesajlar, izleyiciye işte bu dedirtti.
Paranın kendisi bizatihi bir değer değildir oğlum. Para tek başına mutluluk getirmez. Hayata değer katmak istiyorsan paradan daha önemli şeyler var.
Bir Kurban Bayramı sabahı başlayan dizi, Baba Emin Saruhanlı'nın, sırlarla dolu hayat hikayesinin yavaş yavaş aralanmasıyla devam etti. Herkesten sakladığı büyük bir holding sahibi kardeşini uçak kazasında kaybetmesiyle, Emin Saruhanlı ailesinin kaderi değişti. Baba Saruhanlı, yeni ve lüks bir hayatta, İstanbul gibi bir yerde ailesini ayakta tutabilecek mi? Bir yandan, yeni başlayan hastalığı, diğer taraftan cezaevinden yeni çıkan oğlu Kadir ile olan anlaşmazlığı ve ailedeki zenginlik özlemi, Baba Emin için zor günlerin habercisi. Büyük beğeni alan Baba'nın ikinci bölümü şimdiden merakla beklenmeye başlandı. Sevdiğiniz dizilerle ilgili seviyeli yorum ve değerlendirme videoları için lütfen kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.